Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ve Aselsan İşbirliği ile hayata geçirilen ikaz ve alarm sistemi kurulum projesi yurt genelinde devam ediyor. Proje kapsamında KOCAELİ'DE 130 farklı noktaya sirenler yerleştirildi. Projenin amacı ise düşman hava saldırıları, radyoaktif serpinti gibi olağanüstü durumlar ile doğa ve insan kaynaklı tehlikelere karşı halkı önceden uyarabilmek amacıyla yapılıyor. Bu sirenlerle ilgili basın toplantısı düzenleyen Kocaeli Afet İl Müdürü Mehmet Emin Koçan şunları kaydetti.
Herkes duyabilecek. Saat 15'te yapacağımız testte Kocaeli'nin tamamında 131 merkezden duyumu olacak.
Kırsal alan dahil.
Kırsalda dahil.
Başka
Onları merkezi yazan sistem üzerinden entegre ettik.
hangi durumlarda çalacak bu siren? Hangi durumlarda çalacak bu siren?
Yani birçok durumda, yani bu işte daha size içeride ifade etmiş olduğumuz konularda.
Yani yangın, genel yangınlarda mı?
Yok.
Depremlerde, savaş halinde.
Savaş halinde.
Sadece savaş halinde.
Savaş halinde.
Anladım.
Yani size içeride ifade etmiş olduğumuz noktalarda.
Şu an kaç personel görev yapıyor?
70 personel görev, 80 personel, 79 personel görev yapıyor.
Görev yapıyor.